Dün internette UV yapıştırıcı gördüm. Çok ilgimi çekti. Ben de alıp size de tanıtmak istedim. Kargo sağlam geldi. Sıkıntı yok gibi. Duruyor, daha açmadık yalnız satayım. Belki de içinden salatalık. Aha. Evet, çiçek sepetinden almıştım. Böyle bir kutuymuş. Kutunun görüntüsü çok dandik geldi bana ama. Ama tabii çok ucuz. Ucuz olduğu için de çok da kutuya takılmamak lazım. Biliyorsunuz ki önemli olan işlevi. Alet çantamdan. Yani bu kutuların açılmasına bir tek ben mi sinir oluyorum? Gerçekten hiç sevmiyorum şu vakumlu kutuların açılmasını ya. Oh! Yırttım işte, bu yüzden sevmiyorum. Yırttım. Oh. Oh my god. Lanet olsun. Burada demiş ki toys, oyuncakları, işte cables, kablolar, Piplex İngilizcem bitti. Jewelry dediği herhalde şuradan yüzük müzük takı toka.
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Diyor, bunları yapıştırabilirsiniz diyor. Ürünü önce sürüyorsunuz. Sonra da şuradaki akmış ama bu. Lanet olsun. Elim yapıştırıcı oldu. Ya yapışırsam bir yere. Allah'tan UV'sini çalıştırmacı yapışmıyor herhalde. İnşallah öyledir yani. Ben sende tutuklu kaldım. Evet. Gördüğünüz gibi buraya akmış arkadaşlar. Bu kötü. Bu kötüydü gerçekten. Firma içinde, ürün içinde kötü bir referanstı. En azından ağzını kilitli yaparsın. Ben burada kendim açarım diyeceğim de kilitli yapmışlarsa. Yok, değilmiş. Akıyor. Kalem, ucu kalem gibi. Çok ilginç. Yani ilginç derken güzel bir şey aslında. İnce yerlere yapıştırabilirsiniz. Evet, ucu kalem gibi. Asıl merak ettiğim konu bu ışığı çıkarttığımızda, yaktığımızda gerçekten donacak mı? Allah'ım çok yakın oldu ya. <laughs> Evet. Şuna hiç yapmayacağım. Bunu önceden yapmıştı. Buna yapacağım. Bakın ikisinin arasındaki donma farkını görelim arkadaşlar. Yani gerçekten de UV ışığıyla mı donuyor? Bu çok ilginç bir özellik ya. Çok merak ettim. Yani nasıl yapabiliyor ki? UV ışığıyla donuyor ya. Evet, bakalım. Gerçekten de oha. Harbi donmuş. Aha bakın. Bu hala sıvı. Vay anasını ya. Teknolojiye bak. Teknolojiye hayran kaldım. Şimdi bir yapıştırma testi yapalım bakalım. Şu ne kadar kuvvetli. Boşuna yenisini harcamayacağım ama akıyor bu ya. Bunu nasıl önleyeceğim arkadaş ben? Evet, buraya koydum. Sonra ikinci plastik çivimi de buna böyle nasıl yapacağız? Lan! Lan!
İşte, ayıp ama burada aile var. Ne yapıyorsunuz? Evet, şu anda yapıştığını, ışığı görür görmez yapıştığını hissediyorum. Vay anasını ya. Işığı görür görmez yapışıyor. Ama ışığı görmezse yapışmıyor. Çok ilginç bir yapıştırıcı açıklandı. Bakın ne kadar sağlam. Onu test edelim şimdi. Yani ne kadar sağlam. Bu arada biraz önce döktüğüm hala sıvı mı? Hala sıvı. Yani ışığı görmeden yapışmıyor mu? Donmuyor mu acaba? Bence yüzyılın icadı olabilir. Çok mu abartıyorum? Evet, bayağı bir sağlamlık testi yapacağım için bayağı bir çözemez yani bunu. Oha! Vay ana! Yok lan, o kadar sağlam değilmiş. Evet, o kadar sağlam değil lan. Çıktı işte. Bakayım yapışmayan bir yer var mı? Yani acaba birazcık kısa tuttuğum için mi? Bu arada bu hala sıvı. Peki kardeşim sen niye akıp duruyorsun? Yani senin acaba akmanı engelleyecek bir sistem yok mu? İyi, bunun içinde ne kadar var? Onu göremez mi? Çıkıyor mu? Aha çıkıyor vallahi. Dur bakayım. Ha, bu mu? Bu kadar. Aa bakın çıktı burası. Ha, şu kadarcık bir tüp herhalde bu. Peki sevgili kardeşim, senin akmanı nasıl engelleyebiliriz? Evet, bunun tüpü açıyorum. İçinden ne çıkacak acaba? Yani burası herhalde. Evet, burası gördüğünüz gibi aynı böyle dolma kalem tarzında şuradan akıyor. Ha, şurası. Burası mı basınç sağlıyor yani? Ne bu? Birazcık insan şurayı yumuşak yapar da bastırdığımız zaman akar yani. Akmasını sağlar ama çok sert orası da. O bakımdan ürüne eksi veriyorum arkadaşlar. Yani burası sert olmayacaktı ve direkt akıtmayacaktı böyle. Yani ucuna adam akıllı bir kapak olması lazımdı bunun. Yani Allah'tan şu var, tamam elime bulaştı ama mesela elime yapışmıyor. Neden? Çünkü UV ışığı gelmedi elime. Evet, elimi sildim. Islak mendille sileyim bir de. Islak mendille de sildim. İşin güzel tarafı ıslak mendille silince kolay çıkıyor. Yani elinizi yıkadığınızda sabunla kolay çıkıyor. O bakımdan güzel. Yani yapıştırmak istediğiniz yüzeye UV ışığı tutuyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Diğer türlü yapışmıyor herhalde. Bakın hala sıvı. Gördünüz mü? Bu bayağı bir katı ya. Bu UV ışığını tutar tutmaz katılaşıyor. Kapı çaldı.
FBI, open up!
İsterseniz bir de metal deneyelim yapıştırmak için. Şu şekilde metal çiviyi bu yapıştırıcıyla doldurdum. Ve birbirine şu şekilde. Hiçbir şekilde yapışmıyor. Çok ilginç. Yani ışığı tutmadığınız müddetçe yapışmıyor yani. Bu güzel bir özellik aslında bir bakıma. Hadi bakalım. Yapış şimdi. Sana emrediyorum ey çivi. UV ışığının geldiği yerler yapıştı eminim. Yani ışığın nesiyle yapışıyor onu çok merak ediyorum. Alt tarafı mavi bir ışık. Hangi özellikle yapışıyor? Işığı gören kısımlar yapışıyor. Peki iç kısmı yapışıyor mu acaba? Belki içine UV ışığı gelmiyor. Evet.
Yani şöyle azıcık bir zorladığınız zaman bir sıkıntı yok arkadaşlar. Rahatlıkla böyle ufak tefek oyuncaktır, şudur budur yapıştırabilirsiniz gerçekten de. İşinizi göreceğe benziyor. Hani vazodur. Gerçi vazo yapıştırıyor mu acaba? Denemek lazım ama kırık vazomuz yok. Başka bir şeydir. Yapıştırabilirsiniz. Rahatlıkla işinizi görür. Yani hani normal bir yapıştırıcıyı sürdüğünüz zaman lan işte hemen şey yapıyor, yapışıyor. Biraz ayarını kaçırıyorsunuz. İşte yamuk yapışıyor falan. Bunda öyle bir dert yok. Ayarlayabiliyorsunuz. UV ışığı tutana kadar ayarlama şansınız var. O bakımdan iyi. Sağlamlık testi yapıyorum. <laughs> Evet biraz. Evet güçlüyüm biraz tabii o yüzden. <laughs> Evet yani burada birazcık gücümü sergilemiş oldum. Gerçekten Hulk gibiyim. Bakın iç tarafı hala yapışmamış. Sıvı. Abi iç tarafına geçmez ki o UV ışık. Yani belliydi iç tarafın yapışmayacağı. Ama dış tarafı yapışık. Peki tekrardan tutalım. Ya bu gerçekten dezavantaj ya. O iç tarafının yapışmaması, ışık görmeyen tarafı da kurumuyor. Öyle de bir dezavantajı var şimdi. Sadece ışığın gördüğü yerler kuruyor. O yüzden tam %100 bir verim alamıyorsunuz yapıştırıcıdan. Ama güzel. Bakın yapıştı. Ben şu an zorluyorum. Fark etmiyorsunuz siz. Yani vidaları zorluyorum çıkması için. Birazcık zorlarsam gördüğünüz gibi ayrılıyor. Mesela bununla şey yapabilirsin. Kahveden, biberden resim yapanlar. Önce bunu sürerler alt kısma. Kurumaz. Evet, bayağı bir kurudu ama şunlar kadar kurumadı. Demek ki belli bir süre geçince istediğiniz kadar UV ışığı tutun, kurumuyor. Çok da fazla beklemeyeceksiniz. O kadar da abartmaya gerek yok. Yani ben bugün süreyim, ertesi günü geleyim kurutayım. Ne lan bu, domates mi kurutuyorsun? Kurut işte, hemen kurut. Sür. Lan mesaj gelmesin. Benim elimde böyle bir yapıştırıcı var. Bakalım bu mu daha iyi yapıştıracak, bu mu? Göreceğiz. Bunu kullanırken de önce arkadaşlar spreyini sıkıyoruz. Çok pis kokuyor. Tavsiyem bunu yaparken maske takın. Ben gibi yapmayın. <laughs> İyi video çekerdi rahmetli dersiniz artık. Bu hızlı yapışıyor. Bunun özelliği bu. Evet bitti herhalde. <laughs> Çıkmıyor. Kardeşim birazcık koysaydınız içine ya şunu. Döner gibi döndüre döndüre. Sanki kaynak yapıyormuş gibi. Işıkla. Evet, haksızlık olmasın diye iyice kurutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sağlamlık testine. Bahisler açıldı. Ben varımı yoğumu buna basıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten buna güveniyorum. Güzel bir yapıştırıcı. Evet şimdi bunu... Lan! Güvendiğin dağlara kar yağdı. Allah belanı vermesin. Hemen çıkıverdi. Oo.
Vay <laughs> anasını ya. <laughs> Evet, ummadığım taş baş yerde arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse evet, bu daha sağlamdı ya. Çok ilginç. Ben buna çok güveniyordum lan. Evet, bu arkadaşlar daha sağlamdı ya. Daha zorladı. Öyle söyleyeyim. Bunda daha zor güçlük hissettim. Yine de demek ki kötü değilmiş. Yani iyiymiş. Zaten dediğim gibi bunun oyuncaktır, vazodur, şudur budur. Gayet kolay yapışıyor. Tabii şu kötü oldu be. Buna güveniyordum ya. Bunu seviyordum aslında. Niye böyle oldu anlamadım. Evet, bir de tahta ahşap yapıştırmak istiyorum. Bir de ona bakalım arkadaşlar. Sinek ilacı gibi kokuyor bu. Hadi lan. Lan oğlum ah lan. Evet, bunu böyle sürdüm. Evet arkadaşlar. Böyle oh güzelce yapıştıralım. Şimdi gelelim buna. <laughs> Evet, bir saat akmasını bekleyeceğiz şimdi. Çıkmıyor anasını satayım. UV çok zor çıkıyor içinden. Kalem gibi ince bir ucu olduğu için sanırım. Oh evet. Şimdi çıktı birazcık.
A few minutes later.
Akmış herhalde içindekinin hepsi anasını satayım ya. Gerçi azıcık akmış ama yani onunla da bitiyorsan. 30 lira verdim bu arada Çiçek Sepeti'nde. Yanlış hatırlamıyorsam fiyatı o civardaydı. Evet, şimdi yapıştır. Bakalım ne kadar sağlam. <gasps> Lan düştü lan. Ahşap konusunda başarısız ya. Bu ne? Abi ne UV ışığı geçiyor ne bilmem ne yapıyor. Ahşap sıfır arkadaşlar onda. Evet. Bu da ahşapta bayağı bir iyi yapıştırıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ürün 5 second fix diyor. Arkadaşlar aldım çiçek sepetinden. Linkini aşağı bırakırım. Belki de bırakmam, bilmiyorum. Fena değil ürün. Ama dediğim gibi ahşap yapıştırmıyor. Yalnız plastik, oyuncak ve metal de konusunda başarılı buldum. Yani alınabilir, satın alınabilir. Bu da ahşapta iyiymiş yani. Gerçekten iyi yapıştırdı ahşabı. Ahşap olunca bunu tercih edin ama diğerlerde de bunu tercih edebilirsiniz. Pratikte bir uygulaması var. Ama içinden çıkan az, öyle söyleyeyim. Bunun fiyatını bilmiyorum. Bugünlük arkadaşlar bu kadar incelememiz, videomuz. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Hangi ürünü test etmemi, incelememi istiyorsanız onu da yazabilirsiniz aşağıya yorumlara. Eğer aşağıdaki çan resmine basarsanız video yüklediğimizde size bildirim gelecektir. Onu da açabilirsiniz. Sevgiler diliyorum. Görüşmek üzere. Şuraya da 80